Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomuzda ListBox kullanımı ile ilgili güzel bir örnek yapmıştık. Şimdi arkadaşlar, ListBox özelliklerini daha iyi öğrenmek adına gelin yeni bir proje açalım. Şimdi buradan program IDE türünü seçelim. Visual Studio. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi buradan yeni bir proje açalım. C# Windows masaüstü uygulaması. .NET Framework seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonraki diyorsunuz. Buraya ListBox. Şimdi şöyle yapalım. D dedim. Work dedim. Buradan bir bakalım. Nesne kullanımı ListBox 1. Buraya da ListBox şöyle özellikler 1 dedim. Hatta direkt olarak genel olarak özellikler dedim. Şimdi dosya dizinimiz buradan C# eğitim olacak. Bu şekilde. Oluşturuyorum. Güzel. Şimdi bir form ekranımız geldi. Ben bu form ekranını güncel olarak yapacağım için bunun rengini değiştireceğim arkadaşlar. Bir yüklensin bir. Şöyle sağ tık yapıp özellikler dedim. İkonu da değiştirebilirsiniz içe aktarma yöntemiyle. Bunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben buradan for color burada bu form 1 text'ini bulun. Bu neymiş form 1? Text'te ne değiştireceğiz? Bu form 1'imizin ismi liste işlemleri olacak. İşlemleri. Kaydettim. Ve buradan back color'ı seçeceğiz. Back color'dan şöyle tıklayabilirsek geldi. Buradan Grace Boro. Siz farklı bir şey de seçebilirsiniz. Sonra form ekranımı liste işlemlerime göre şöyle Şöyle liste işlemlerine göre yapacağım. Basitten. Sonra burada araç kutusuma bir tane ListBox. Şöyle. Bir tane buton. Şimdilik bir tane buton. Butonumuzda text'te <clears throat> ekle. Burada ekle olacak. Ne eklesin? Eleman ekle. Bu kısımda text box olacak. Şöyle text box. Bir dakika. Tıklama sorunu var. Buradan da text box. Şuraya da bu işlem türünü gireceğimiz için kişiler, bir dakika, label, şöyle label'ı seçelim. Label eklenecek <clears throat> kişi diyoruz. Şu tıklama sorunu da olmasa çok daha güzel olurmuş. Tamam. Buraya şöyle yapalım. Eklenecek kişi. Nesneme tıklayayım. Nedense tıklama sorunu var. Tamam. Eklenecek kişi. Buraya bu işlemi eleman ekle. Şöyle eleman eklesin. Şöyle. İlk başta eleman eklesin. Şöyle tasarımımızı da yapalım. İlk başta bir eleman eklesin. Bu elemanı şöyle diyeceğiz. String Eleman eşittir textbox 1.text. Textbox 1'deki yazı. Sonra buraya ya da kolay yoldan şu string elemanı listbox 1 items.add, listbox 1'e ekle eleman. String metinsel bir veri tipine atadım. Böylece her karakteri yazdırabileceğiz. Listbox 1 items.add parantez içinde textbox 1.text'te yazabilirdiniz. Ama ben bu elemana işlemler yaptıracağım için bir değişken atadım. Şimdi ben buraya Ahmet dedim. Şöyle Ahmet. Eleman ekledim. Gördüğünüz gibi geldi. Ve şu maximize box deniyor buna arkadaşlar. Tam ekran yapma butonu. Bunu da nasıl yapacağız? Şuradan form 1 yüklendiğinde this nokta maximize box eşittir false yapacağız. Bu da false değeri döndürerek bu işlemi gerçekleştirmeyecek. Bunu da bir değişken atayarak yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bool. Bool ne diyebiliriz? Max form ya da şöyle max form appearance, şöyle max form appearance eşittir false desek buradaki false değerini alacak arkadaşlar. Şöyle false. Buraya da max form appearance dedim. Arkadaşlar, bu şekilde neden yapıyorum? Çünkü bu nesneler üzerindeki değişken kullanımlarını iyice öğrenebilirsiniz diye. Bakın, gördünüz mü? Direkt false değerini döndürdü. Şöyle. Şu mesela büyütme küçültmeyi de istemiyorum. Bunu nasıl yaparız? Buradan this nokta form border style eşittir form border style nokta fixed single. Bu da ekranı büyütmemizi küçültmemizi engelleyen komut.
Bu direkt olarak metot olarak kullanılıyor. Zaten bir değişkeni atayarak da artık bakın şöyle kenarına geldiğim zaman büyütemiyorum ama istediğim gibi şey yapabiliyorum. Buraya 1 2 3 dedim. 1 2 3 1 2 3. Bende çift tıklama sorunu olduğu için iki tane ekleyebiliyor. Şimdi ben buradan otomatik sıralamak istediğim karakterleri sıralamak istiyorum. Onu da şu şekilde yaparız arkadaşlar. Eleman ekle, kopyalayın yapıştırın. Buton 2 klik. Nedense tıklama sorunu var. Çift algılıyor. Buradan eleman ekle yerine seçileni sil işlemi. Bu işlemi seçileni sil olsun. Buraya geldiğim zaman bunu nasıl yaparım arkadaşlar? ListBox 1 nokta items nokta buradan remove silme işlemi, ListBox 1 nokta selected item. Şimdi bunu bir değişkene atayarak yapmayı deneyeceğim. X dedim. String dedim. Remove cues dedim. Eşittir ListBox 1 nokta selected item. Burada obje türünden string türüne dönüştürülemez. Buraya nokta toString dersek şöyle Object collection value parametresi karşılık gelen bir argüman yok. Buraya da remove cues diyelim. Şimdi ben bunu <coughs> seçileni silme işlemi olarak yapmayı deneyeceğim. Buraya eleman ekleyeceğim. Ela mesela. Ela'yı ekledim. Seçtim. Seçileni sildim. Bu şekilde bunu string veri tipine dönüştürüp bu şekilde siliyor. Peki ben burada, yani şu form ekranında eğer textbox1.text boşsa işlem yapmasın. Onu da buradan yapacağız. If diyeceğiz. Şöyle. If buradan Şöyle string nokta empty, empty boş demek arkadaşlar. Textbox 1 nokta text. Bu şekilde miydi? Şöyleydi sanırsam. Aynen. Başına ünlem koyarsanız bu işlem değil anlamında. Gerçi bu şekilde kullanıyor. Empty textbox 1 nokta text ise messagebox nokta show bir değer girin. Bu şekilde de bir mesaj. Buraya da else diyeceğim. Else değilse, bu işlem dışında başka bir işlemse bu işlemleri şöyle alalım ve çalıştıralım. Buradan eklenecek kişi mesela ASD dedim, bir şeyler ekledi. Ve bunu sildim. Gördünüz mü? String nokta empty eşit eşit bir değer gir. Buraya herhangi bir değer gireceğiz. Mesela boşluk girdim. Boşluğu şey yaptı. Gördünüz mü? Bu şekilde elemanları ekledik. Şimdi arkadaşlar buradan tümünü silme işlemi. Tümünü sil. Ben buna geldiğim zaman listbox 1 nokta items nokta clear dediğim zaman bütün değerleri silecektir. Buraya da messagebox nokta show tüm değerler silindi. Daha doğrusu tüm veriler silindi. Çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Birkaç tane eleman ekleyelim ve hepsini silme işlemi yapalım. Buradan eleman ekleyeceğim. Ela olsun. Eleman ekle. Seçeneği sildim. Ekledim bayağı bir. Tümünü sil. Tüm veriler silindi. Bu şekilde işlemimizi yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar buradan tümünü sil işlemini de yaptık. Ben otomatik bir sıralama oluşturmak istiyorum. Otomatik bir liste oluşturmak istiyorum. Onu da bu şekilde yaparız arkadaşlar. Şöyle Otomatik liste. Otomatik liste. Şöyle otomatik liste olarak buraya otomatik liste oluşturacağız. Nasıl arkadaşlar? Şöyle. Onu bir yöntemle yapıyoruz. String dedim. Ne string? İşte A ya da şöyle yapalım. Birkaç tane değer gerek. String dedim. A eşittir. Ne olsun? Ela olsun. Bu şekilde. String B eşittir. Şimdilik 3 tane eleman ekleyelim. Buraya ne olsun? Ayşe olsun. Buradan Ayşe ekledik. String dedim. Şöyle string C eşittir. Buradan Mert'i ekledim. Sonra bu isimleri isimler değişkenine atacağım. Eşittir A virgül B virgül C nokta toString. Evet. Örtülü olarak string türüne dönüştürülemez. Nokta toString. Bu şekilde bir tür dönüşümü. Yani şu üç değeri bir tür dönüşümü içerisine aldık. Buradan listbox 1 nokta items nokta add isimler dedik. Çalıştıralım. Bir bakalım.
Otomatik liste. Ela, Ayşe, Mert. Burada parantez içinde yaptı. Şu şekilde de yapabilirdik arkadaşlar. Şu kısımlara boşluk koyardım. Ayşe, Mert. Tamam. Buraya da A artı B artı C. Şimdi bir daha deneyelim. Alt alta sıralayacak. Otomatik. Ela, Ayşe, Mert. Ben bunları alt alta sıralamak istediğim zaman şöyle slash n dedim. Kapattım. Şuraya da bir artı koydum. Slash n. Bir daha deneyelim. Yine aynı şekilde neden yapıyor? Ya da tek tek yapalım bunu işlemleri. Bu şekilde eklemediyse eğer. Şimdi ben buraya şu yöntemle de yapabilirsiniz. Items nokta add a, yine aynı şekilde listbox 1 nokta items nokta add b, listbox 1 yine aynı şekilde C olarak otomatik olarak ekleyelim. Bu da bir yöntemdir ama uzun bir yöntem. Size bunun kısa yolunu bir sonraki videoda göstereceğim. Otomatik liste. Benim çift tıklama sorunum var. Şöyle bir kez tıklayayım. Ela, Ayşe ve Mert olmak üzere değerler geldi. Seçileni sil. Burada nesne başvurusu nesnenin öğesini ayarlanmadı hatası. Birden fazla kez tıkladığım zaman gerçekleşen bir olay. O da benim mouse'umla kaynaklı. Genel yapı olarak bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.